Evet, 2019 yılında çıkmış bir diğer paragraf sorusu. Bu parçadan maratonla ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Atletizmin en uzun mesafeli koşusu olan maraton adını M.Ö. 490 yılında Yunanistan'ın Maraton Ovası'ndaki Atinalılar ile Persler arasında yapılan büyük savaştan alır. Savaşta Perslerin yenilgiye uğraması üzerine General Miltiades kazandıkları zaferi savaş alanından oldukça uzakta olmasına karşın hemen Atina'ya bildirmek ister. Daha önce de haber götürdüğünden bu iş için görevlendirilen Pedepes Atina'ya varana kadar koşar, bir adım daha atacak durumda değilken şehre girer, zafer bizimdir der ve ölür. Diyor ki bu parçadan maratonla ilgili hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar, atletizmin en uzun mesafeli koşusu ve adamın zafer bizimdir deyip ölmesi aslında fiziksel anlamda dayanıklılık gerektiren bir koşudur önermesini açıklamaktadır. Sembolik bir değere sahip önemli bir koşudur. Bakın bu anlattığımız olay bir semboldür aslında. Sembolik bir değere sahiptir. Maraton koşusu, adını aldığı yer vesaire bu bir semboldür. Adlandırılmasında antik Yunan kültürünün etkileri görünür. Bakın maraton yarışı hem ovadan kaynaklıdır, maraton ovasından kaynaklıdır, hem de savaş kültüründen kaynaklıdır. Demek ki Yunan kültürünün etkileri adlandırılmasında bu Yunan kültürünün etkileri görülmektedir. Tarihi Antik Yunan'da haberleşme amacıyla yapılan koşuya dayanır. Ne diyor hocam? Daha önce de haber götürdüğünden, demek ki haberleşme amaçlı yapılan bir koşuya dayanmaktadır. Ancak Antik Yunan'da atletizm faaliyetlerinin ilk örneğidir önermesi yanlıştır. Yukarıda ilk olduğuna dair herhangi bir önerme, herhangi bir cümle bulunmamaktadır. Bu yüzden Bursa seçeneğinde yer alan bilgiye paragrafla ilgili ulaşılamaz diyebiliriz.